Esenlikler arkadaşlar. Bugün Nord beş serisi bunun coil'ini yenileyeceğiz. Bu benim cihaz değil, bir arkadaşımın cihazı. Sadece bu videoyu çekmek için arkadaştan rica ettik. Şimdi bu coil'i sökmenin iki yöntemi var. Birincisi, isterseniz bunu bir bezle şöyle e, buraları zarar görmeyecek şekilde sarıyoruz iyicene. Sardık. Ya orayı çizmeyelim. Deforme olmasın. Şöyle tutup bir herhangi bir cımbız, işte şuraya hava kanalının oraya gireceği şekilde yapabilirsiniz. Öncelikle şunları çıkartayım ben. Evet, bunları çıkarttık. Tıpasını, contasına. Telini ortaya getiriyoruz. Yani ortada olacak şöyle. Çünkü kastırdığımız zaman gel teller zarar görmesin. Şu anda ortada. İsterseniz şuraya, hava kanalının oraya herhangi bir cımbız olabilir, başka bir şey olabilir. Şöyle bir sert bir şekilde buraya tutup buradan kastırarak şöyle, şöyle vurarak, yani şöyle çok hızlı değil ama bir şok etkisi yaratacak şekilde vurarak tık diye açabilirsiniz. Ben daha önce açtığım için şimdi bu kolay açılacaktır. Açalım. İkinci yöntemi göstereyim size. Ben böyle açtım bunu. İlk iç haznesini bilmediğimden açtım böyle. Gördüğünüz gibi hiçbir zarar yok. Aslında en sağlıklısı diyebilirim ya sizin en kolay yapabileceğiniz sistem. Şu gördüğünüz gibi diğer notta olduğu gibi, hani Note dörtün sıfır on altısı gibi hem burada hem burada boşluk var. Eğer isterseniz şu tıpayı çıkartırsınız. Telleri şu şekilde zarar vermeden şöyle bir araya tutup çıkartmayı deneyebilirsiniz. Ki ben bunu biraz zor görüyorum ama belki becerebilirsiniz onu. Yani bu teli buradan çıkartıp veya yeni, eğer yeni tel takacaksanız hiçbir sorun yok. Bu teli buradan çıkartıp, ben şöyle çıkartayım bunu. Teli buradan çıkarttığımızı farz edelim. Temizledik yani. Çıkarttık. Bunun içi boş. Bunu çıkarttığımızda sadece şu dış haznede bir pamuk olacaktır. O önemsiz. Yapacağınız şey şuraya delik açmak.
Bunda da şu şekilde geliyor. Yani şu e, boşluk tam hava kanalına denk geliyor. Bu önemli. Note beşiniz varsa sıfır on beş coil açacaksanız şu hava kanalının olduğu yere, yani zaten şu şöyledir. Teli içinden çıkarttınız. Buradan veya buradan. Gerçi buradan çıkar en kolayı. Buraya bir çivi sokun. Hatta şöyle takalım onu. Çivi sokun. Yani ilk önce açalım tabii coil'i. Bir tane çivi veya buna benzeri bir şey. Gördüğünüz gibi hava kanalının olduğu yer. Buradan çubuğu takıyoruz. Çiviyi takıyoruz. Şöyle bırakıyoruz. Daha uzun olursa daha iyi olur. Pense kaydırmaz. Şimdi bu daha önce açtığım için biraz daha kolay açılacaktır. Pense veya benzeri bir şekilde şurayı bırakıyoruz. Bu iki tane, yani çivinin iki ucu da üst hazneyi aşağıda tutacaktır. Biz de ne yapacağız? Hava kanalının olduğu yer. Şu hava kanalının olduğu yerlerden şöyle iki taraflı eşit bir şekilde bastırıp tık açacağız. Diğer seride olduğu gibi bu şekilde haznemiz çıkacaktır. Önemli olan, akılda tutmamız gereken hava kanalının olduğu yerden çiviyi takmak olacaktır. Çünkü burası boştur. İki taraftan çok kolay çıkacaktır. Bu şekilde söküyoruz. Tabii ben ilk önce şunları kaldıralım. Bu içerisine bakalım. Evet, yanmış, deforme olmuş. Bunu artık atacağız. Bu çöptür. Arkadaşlar bu daha önce kullanılmış bir tel. Gördüğünüz gibi kir içinde. Bunu da ilk önce şöyle bir ufaktan bir atalım onu. Bu kaynar bir su. Öyle ilaçlı herhangi bir, bir şey değil. Kaynar su. Yapacağımız şey telimizi temizlemek. Bu benim gözlük camının bezi.
Tel fırçamız nerede? Evet. David abimizden aldığımız tel fırçamızla bunu temizleyeceğiz. Şimdi sıcak tabii ki. Önce şuradan şöyle bir akıtalım şunu. Şimdi temizlediğimiz zaman şöyle gördüğünüz gibi telin şu bölümleri, bunları ezmemeye, bozmamaya dikkat edelim. Yatırdık buraya. Evet, ıslattık. Gördüğünüz gibi sabit bir fırça vuruşu. Bir de buradan. Şimdi diğer tarafını yapacağız. Gördüğünüz gibi bozulmuyor. Çok bastırmıyorsunuz. Hani böyle çok bastırmanız gerektiren bir durum yok. Evet. Bir bakalım. Gördüğünüz gibi temizlendi. Az bir şey daha şurayı biraz daha yapalım. Evet, gayet tertemiz oldu. Suyumuzla işimiz tamam. Ha, tamam değil. Şu diğerlerini de temizleyeceğiz. Dış hazneyi. Telimiz temizlendi. Onu da temizledik. Şimdi peçeteyle kurutacağız.
Eğer ki bunda herhangi bir aroma, mentollü bir aroma sinen bir likit kullandıysanız sirke ve karbonat karışımına yatırabilirsiniz. Bir yarım saat kalsın. Hiçbir şey kalmaz bunlarda. Tertemiz olur. Evet. Temizledik. Bunlar temizlendi zaten. Şimdi sarım aşamasına geçeceğiz. İlk önce ben şeye bakacağım. Bu buna göre mi oluyor? Çünkü mesafe çok önemli tellerde. Evet, bu gayet iyi. Şu anda bu uygun. Şu şekilde. Zaten biraz daha sarınca o iç, içeride biraz daha bir araya gelecektir. Yani mesafe olarak bu iyi. Yani ben şununla da yapabiliyorum. Ama buna koyarsam çok fazla şase yapacaktır. Yani çok fazla yakın olacaktır. Ama diğer Smart Coil olarak aldığımız zaman içinden çıkan sarım çubuğuyla daha da iyi olacaktır. Yani sarmadan önce şu çubuğu deneyin. bir buçuk milim sadece birbirine yakın olsun. Evet, şöyle telleri de düzeltelim. Tamamdır. Daha önceden kullanılmış bir tel. Eğer isterseniz tabi ben acile tavsiyem o. Şöyle By David'dan, Temco By David'dan şöyle teller alabilirsiniz. Kendisinden sıfır on altı da var teli. sıfır on altı teli var. Ben bunda sıfır üç kullanıyorum. Vopo'da. Bir de böyle şerit pamuk mutlaka alınmalı. Çünkü diğer kare pamuk biraz meşakkatli, biraz performans olarak da bunun kadar olmuyor. Yani zaten teli aldığınızda bu hediye olarak yanında geldiği için siz ekstradan doksan lira daha verip şunu almanız daha iyi. Bunun içerisinde on tane şerit var. Bunu üçe böldüğünüzde zaten otuz tane sarım yapmış oluyorsunuz. Yani şöyle göstereyim.
Bir sarımda zaten şu kadar pamuk gidiyor. Bakın. bir, iki, üç. Hadi iki tane yapın yani. Çok böyle tutmada zorlanıyorsanız iki sarım yapın. Yani bir tanesine iki sarım yaptığın zaman yirmi tane sarım yapma imkanınız oluyor. Yani en sağlıklısı böyle telleri alıp, pamukları alıp böyle sıfırdan gitmektir yani. Şu anda bunun içerisinde beş tane yaprak var. beş yaprak olarak saracağız şimdi. Evet. Temizlediğimiz telimizi şöyle kaynaklı olan yer böyle hani düzdür burası. Diğerisi bakayım gösterebilirim. Ha, böyle. Bu olan burası değil. Şu düz olan yer. Çünkü daha çok tele iyi oturuyor. Bu şekilde koyduk. Çubuğumuzu da koyduk. Şöyle bir bastıralım. Evet. Yine hem video çek hem de bununla yakın gözüyle bakıyorum. Biraz zor oluyor ama. Ondan sonra bu alt hazneyi takacağız. Önce şu telleri biraz ortaya getirelim ki hani şu aralara takılmasın. Evet, geçiriyoruz. Geçirdik. Bu. beş yaprakla bunun sarımını yaptık. Şimdi bu daha önceden taktığımız için, daha önce kullanıldığı için bu telin biri uzundur, biri de kısadır. Demek ki uzun taraf hazneye değen yer olacak. Şimdi artı eksisini bilmiyorum. Diğerine biraz açığa alıyoruz onun. Şöyle açıkta kalsın, birbirine değmesinler. Şu uzun olan da getirip tekrardan hazneye, yani şu hava şey e, çeltiğin oraya bunu dayayacağız. Evet. Biri ortada kaldı. Birini de buraya dayadık. Zaten sıfırı taktığınız zaman uzun tel olacaktır. Onu şöyle kastırırsınız hafiften. Tırnak makasıyla şuradan kesersiniz. Sonra tıpayı takıyoruz. Tıpayı taktığımız zaman da ne dedik? Telin biri buraya değiyor. Diğeri ortada kalıyor. Biz bunu taktığımız zaman o ortada kalan tel bunun arasından çıkacak.
Yani şu oraya denk geliyor. Evet. Şuraya denk gelecekmiş. Evet, telin birini görüyorum. Şu orada. Tıpasını takıyoruz. Güzelce bastırıyoruz. Tam otursun oraya. Evet, oturdu. Şimdi ben bunu makasla biraz, bilmiyorum, kişiye göre el alışkanlığına gider de. Genelde ben onu falçatayla kesiyorum. Ya benim kolayıma o geliyor. Siz makasla belki iyi bir makasınız vardır. Benim makas biraz balığa da gittiğim için biraz deforme oldu. Bunu kullanıyorum genelde. Çünkü contayı da çıkarmış oluyorum en nihayetinde burada. Şuradan tutuyorum. Koyuyorum buraya. Yukarıdan. Bu şekilde kesiyorum. Bakın. Geri kalanı da zaten makas o kadarını da temizlesin yani. Evet arkadaşlar, burası tamam. Altını da yaptık. Gördüğünüz gibi coil'imiz sarıldı. Bakın içinde iki telin birbirine mesafesi bu. En ideal mesafe. Orijinalde de zaten bu mesafe gerektiriyor. Ama şu da var, altı sarım da yapabilirsin. Yani bunu altı pamuk da koyulabilir. Ama beş yaprak bilmiyorum, tam oturdu yani. Sonra bunu yaptık. Ee, ben şu tel aldığım zaman bu beraberinden geldi, gelen pamuklarla bu tip şeyler yapıyorum. Yani şu dış hazneye saracağım pamuğu, pamuğu ayarlıyorum. Şöyle kesiyorum. Ya ben çoğu coil'de bunu takmıyorum gerçi de size göstermedik, işte şu anda takıyoruz. Aynen. Evet.
Dış haznesini de sardık. Zaten şuradan baktığı zaman boşluğu görürsünüz. Yani o nereye takacağınızı anlarsınız. Zaten tel de oraya denk gelmiş. Bakın şurada hava kanalı var. Hava kanalı burada. Evet, burada. Bazen görüntü kaydırıyorum. Şöyle oraya denk gelecek şekilde alıp şöyle çevirelim biraz. Aynen. Zaten hava kanalı biri buradadır. Biri de buradadır. Biz şuraya denk getirelim yeter. Yani şu olduğu noktaya denk getirelim yeter. Şöyle parmağımızla biraz bastıralım. Hı. Oturduğunu zaten görürüz. Şurada görünüyor yani. Oturup oturmadığı. Bir sonraki bunu açtığınız zaman inanın çok basit olacaktır. Sizi zorlamayacak yani. Bu tamamdır. Şöyle tekrardan şöyle bastıralım. Evet. Bu tamamdır. Bu da öyle zor bir açılan bir coil değil. Açılabilir. Bunu R B A gibi düşünebilirsiniz. Öyle kendinizi söküp kullanabilirsiniz. Tek yapmanız gereken, ben bunu sıfır üçünü almışım. Bay David'den işte bunun sıfır on altısını alabilirsiniz. Yani sıfır on altı olabilir, sıfır yirmi olabilir. Yani sıfır yirmi de buna girer yani. Bunda çalışır. Ama sıfır on altı iyidir. sıfır üç buna sarmaya kalkarsanız beş ya da al-, şey altı pamuk içine koymak zorundasınız. Biraz daha teli toplaması amacıyla. Bunu aldığımız zaten şöyle şerit, yani şöyle bu da geliyor yanından kare. Siz şöyle bir şeritte pamuk alacaksınız. Yani teliniz, pamuğunuz varsa burada on tane zaten tel vardır. Bir telde zaten en yani şey bir ay gitse. E bunda da pamuk var. Bunda da hani elimi iyi tutamıyorum falan desen, şunu ikiye bölsen, her birinden bir sarım yapsan, burada on tane pamuk var. yirmi tane sarım yapmış oluyorsun. Yani yirmi tane coil'i sarıyorsun. Ya bu çok ekonomik olacaktır. İnanın öyle şey değil hani, yok sağlıksız olur bilmem, bu tip böyle belki yorumlar gelebilir.
En nihayetinde mantıksal olarak biz bunu içini komple sıfırlıyoruz. Hani bunun sağlıksalı diye bakmamak lazım. İçindeki tel de sıfırlanıyor, pamuk da sıfırlanıyor. Keza bu da kaynar suda temizleniyor. Yani sıfırlanıyor. O yüzden sağlıksal olarak bir şey diyemeyiz buna. Hani kötüdür, iyidir diyemeyiz. Coil'imiz hazır kullanılmaya. Umarım yardımcı olmuşumdur. Yani bir arkadaşım rica etti. Bir önceki videoda alta yazmıştı. Abi Note beşinkinde yapar mısın diye. İnanın onun hatırına şu anda yapıyorum. Çok video çekemiyorum. Başka şeylerle koşturuyoruz maalesef. Ama elimden geldiğince bildiğimi sizlere aktarmak istiyorum. Umarım yardımcı olmuşumdur. Herkese saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Teşekkürler.